Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Sizlerin yorumlarından gelen en farklı challenge'ları denemeye devam ediyoruz. Bugünkü challenge'ımız Juroxi Futbol seksen altı doksan dokuzdan challenge. Boyu sadece bir yetmiş üstü olan futbolcuları al, bir yetmiş dahil. Öyle kadro kur kazanamazsan rezerv kısmında beş yıldızlı bir oyuncu sil, oyuncu seçmek serbest ama beş yıldızlı olsun demiş. Ben bu challenge'ı değiştirdim, bir seksen üstü olan futbolcuları aldım. Çünkü bir yetmiş üstü ve bir yetmişi de dahil ettiğin zaman işin içine sadece bu kadroda Messi ve Iniesta dışarıda kalıyor. Diğer herkes zaten bir yetmişin üstünde. Thiago falan da bir yetmişin üstünde. bir yetmiş dört falan boyları var. Mbappe falan burada dışarıda kalmış oldu bir seksen yapınca sınırı. Bu şekilde kadromuzun yedekler dahil herkes en az bir seksen boyunda. En kısa oyuncumuz da şöyle göstereyim. Heung-min Son bir seksen üç, Ronaldinho bir seksen iki. Onlar yani en kısa oyuncumuz, en kısa ikilimiz bunlar. İkinci klasmana yükseldik geçen gün. Ee, gece bir dedim kasayım şu videolara bir zorlu rakipler gelsin diye. O yüzden ikinci klasmandayız. Bakalım en kısa zamanda da birinci klasmana geçeceğiz. Bu formayla da beni ilk defa görüyorsunuz. Çünkü green screen kullanırken üstündeki forma yok olmasın diye giyemiyordum. Ama artık giyebiliyoruz. Arka planımız var çünkü arka planla. Arka plan hakkındaki yorumlarınızı da lütfen yorum olarak yazın. Böyle mi daha iyi, green screen mi daha iyi? Bence bu şekilde daha iyi. Ben en azından o görüşteyim. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama yorumlara yazın da öğreneyim bak. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum mesela. Yorumlara yazarsanız öğreneceğim. Bu arada arkada vantilatör çalışıyor. Onun sesi gelebilir. Yani ben videodan önce test ettim. Fazla gelmiyor. Yani benim sesim de onu bastıracaktır diye düşünüyorum. Çünkü İstanbul'un bu sıcağında hem odam küçük benim. O kapı da kapalı. Mecburen hani aile evinde yaşıyorum. Ses falan gelmemesi için oda kapalı. Bundan sonra bir koridor kapısı var. O da kapalı. E, nem, sıcak bastırıyor. Bir anten rakip geldi bu arada. Kabul ettik. Bir anten. Çünkü ben bunu reddedeceğim. Sonra bunu bana yirmi kere daha gönderecek. Kıbrıs diyor. Medi bir diyor. iki bin dokuz yüz seksen dört kolektif gücü de var. Bakalım. Hemen formsuz bir oyuncumuz var mı? Yok. Güzel, Donnarumma'mız çok yukarı bakıyor. Rakibin kadrosu bu şekilde. Bergkamp kalede de Vitor Baia epikleri var. Baktığın zaman yedeklerde tam üç tane kaleci yedeği var. Zaten kalecin epik. Neden üç kaleci birden yedeği aldın ki? Baktığın zaman Pedri, Timber falan fistan. Yani güzel bir kadro. Standart oyuncularında bulunduğu güzel bir kadro. Kıbrıs takımını seçmiş. Biz siyah formamızı giyelim ya. Siyah forması güzel bayağı bu takımın. Bu takımın dediğim P S V Eindhoven.
P S V'nin de zamanında Galatasaray'la bir atışmaları olmuştu o Şampiyonlar Ligi elemeleri. Şampiyonlar Ligi elemesi demişken hocam Galatasaray Molde maçı ne olur? Bu videoyu attığım günün akşamı herhalde maç veya dün akşamdı bilmiyorum. Ben bu videoyu şu an yani ben bu videoyu çektiğim tarih itibariyle Molde, ma- Molde maçı yarın akşam. Ve Molde maçında Galatasaray ilk maçtan turu koparırsa Sergio Ramos gibi bir ismin transferi de konuşuluyor. Siz neler düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Gullit'in Vlahovic'e attığı pas geçseydi siz ne düşünürdünüz? Yorumlara yazın lütfen. Marquinhos, Gerrard, Sané. Sané'den güzel çalım Gullit'e aktardı. Gullit. Benzema, Vlahovic aşağı gördü. Bu arada açıkta oyun tarzıyla oynuyoruz. Onu söylemiş miydim? Hatırlamıyorum ama söylemiş olmam lazım. Declan Rice. Ama söylemedim. Şu an söylemediğimi hatırladım. Gullit'ten Sané. Leroy Sané. Sané. Baktı içeri. Yaptı ortayı Sané. Baya. Bu Baya bir önceki sadece Gullit'le gol challenge'ımızda bizi nasıl çileden çıkartmıştı hatırlayanlarınız eminim vardır. Gerrard. Gerrard. Stewart. Gerrard dışarı gitti. Dudak uçuklatan vurmadım çünkü hem geç vuruyor hem de bu Gerrard eşeğinde yükselen şut var abi. Ve çünkü e, böylelikle de dudak uçuklatan vurduğumuzda yükselen şut böyle yüksele yüksele uzaya gidiyor. Maalesef Gerrard'ın böyle bir özelliği var. Niye eklemişler ki yani? Hani keşke şu oyuncuları beceri ekleyebildiğimiz gibi beceri kaldırma <laughs> özelliği falan da gelse. Ya ben mesela Gerrard yükselen şut yapmasını istiyorum ya. Ben yüz birlik orta saham var. Gerrard'ım var abi. Gerrard'ım var. Şut atamıyorum ya. Gerrard'ım var. Ceza sahası dışından bir tane gol atamadım da Gerrard'la. Lütfen abi Konami ya. Eskiden dudak uçuklatan mı vardı? Biz normal vururduk. Yükselen gidiyor gitmiyor. Bilemezdik yani. Gittiğinde küfrederdik. Gitmediği zaman da sevinirdik yani. Tehlikeli güzel bir noktadan serbest vuruş. Ruud Gullit'in serbest vuruşları iyidir. Sen niye geliyorsun oğlum? yetmiş yedi vuruyorsun, utanmıyor musun ya? Gullit baba var ya. Gullit'le de atar mıyız ha? Şöyle biraz çevireceğim. Uzak mesafe çünkü. Gullit. Haydi oğlum Gullit. Ruud. Gullit bayağı. Lan keşke çevirmeseydim ya. Çevirmesem gol olurmuş. Gullit. Çok sert vuruyor. Yani güzel de vuruyor. Ben orada çevirmesem şu an golü kutluyorduk ya. Lan başlık golü gitti be.
Ulan başlık golü gitti. Başlık golü.
Bu yürek acısı neden yarim?
Sané'ye doğru. Sané. Sané. Vlahovic, Benzema. Kafanla niye vuruyorsun? Bir şey diyeceğim, ayıp olacak. Benzema'sın ya. Kafayla niye vuruyorsun? Sol ayağın yok mu senin? Göm onu öyle solla. Gerrard. Kesti içeri. Bir tık da defansa aldı rakip. Gullit. Vitor Baia yine dolaylı yoldan Gullit'e hayır dedi abi. Declan. Rice'a gelmedi. Ya çüş be. <laughs> Allah kahretsin sizi ya. Gol sevinci yapıyor bir de, Allah'ım ya Rabbim. İlk geldiği atak gol olunca erkekler. Hayır, pas nasıl geçirdin Ruben Dias? Bir anlat da bilelim be. Ulan bir anlat da çoluk çocuk da öğrensin ya. Gelecek nesillere ders niteliğinde hani nasıl kaçırılır? Onun bir dersini bir ver baba ya. Sane. Güzel orta. Gullit. Gel. Atlayacaktım da gol sevinci yaptı, aklıma geldi. Ruud Gullit. Bu sefer Vitor Baia ona dur diyemedi. Leroy Sané'nin asisti, Ruud Gullit'in golü. İki tane bıyıklı. Ülkü ocaklarından topladık, maça getirdik bu adamları.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Bir asist yaptı, biri gol attı. Bıyıklıların derneği, bıyıklıların golü. Benim de bıyığım var. Yapma. Ruben Dias. Çok korkutuyorsun var ya bak. Ruben Dias Donnarumma ikilisi benim var ya. Donnarumma attığı pasla zaten belli etti nedenini. Yediği golle de zaten kendinin niyetini belli etti. Ruben Dias. Gullit. Vlahovic. Aktaramadı pası. Vlahovic koyamadı ayağı. Vlahovic neyi yapacak artık? Gullit. Süper pas. Benzema. Süper pas. Benzema. Tüküreyim sana. Benzema olacaksın. Tüküreyim sana Benzema gibi. Gullit'in mükemmel pasını harcadı ya. O pas asist olsa. Şuna bak, yüzde otuz altı topla oynamış. Bir şut bir gol. Onda da sevinç izletmeye utanmadı ya la. Haaland en yukarı bakıyordu abi. Ronaldinho gel abi.
Sane biraz kalsın mı? Ama Leao da çok yukarı bakıyor, gelsin. Immobile'mize süper yedek çıkarttık bu arada arkadaşlar. Musiala'mız da süper yedek. Gerrard yerine Musiala takviyesi mi gelse? Musiala sağ kanat oynuyor musun? Oynamıyorsun. Niye oynamıyorsun? Çok üzüldüm şu an mesela ya. Son oynuyor mu? Son da oynamıyor. Yani sağ kanata mecbur oyuncu almayacağız ki Perisic dayanıklılığı iyi olan bir futbolcu zaten. Perisic de ayrı, ayrıca bir süper yedek. Rashford'u orada oynatmamak için süper yedek adamı ilk on birde oynatıyorum. Yeter ki Rashford oynamasın orada. Rashford'un o kartı gerçekten <laughs> rezalet bir kartmış. Onun yerine Zaha oynatırım daha iyi. Gerrard, Leao, Bergkamp, Ruben Dias bak Mane'yi tut, tamam. Leao, Perisic, Perisic aldı topu. Gördü önünde Haaland. Tamam, Leao ile kazandık. Leao. Geç be. Bir fantastik bir oradan başlayıp böyle bir ipe dizmeli gol hayal ettim de. Aslında çok başka şeyler hayal etmiştim tabii de. Ronaldinho. Aman biraz uzağa gitti. Leao bu da uzağa gitti. Immobile, Gerrard. Şöyle bak, uzağa böyle oynayacaksın abi. Perisic kaldırdı. Haaland, Vitor Baia. Arkadaki Immobile'ye niye gitmedi ki o orta? O daha elverişli konumdaydı. İmleç ona geçse onunla vursak belki de gol olacak. Ronaldinho. Perisic. Haaland. Ronaldinho gördü. Perisic. Ivan Perisic. Ivan Perisic yapacak. Yapamadı. Jordi Alba bıraktı. Ronaldinho. Jordi Alba bıraktı dedim yalnız. Sanki ben pas attım. Ama pas gibi attı yani. Haydi beyler haydi bak, kazanmamız lazım şu maçı. Yoksa bir yıldızlı bir oyun, beş yıldızlı bir oyuncuya veda edeceğiz. Marquinhos rakip de hücuma çekti. Haydi bakalım. Restine rest, jestine jest dedi adeta. Ama ben Hande Yener'e benzemem kardeşim. Ah baya. Lan bu bayadan çektim ne benim ya. Adam baya baya bizim önümüzde duvar oldu ya. Steven Gerrard. Steven Gerrard. Haaland tüküreyim vurduğun kafaya lan. Haaland olacak bir de. Icardi olsa atardı be. Gerrard. Perisic. Haaland baya. Elim ayağıma dolandı bir o iki pası o yüzden yaptım, doğrudur. Yani Haaland'a geldiği gibi vursun, vurmalıydım bence. Ama Haaland'a geleceğini işte düşünmedim. Elim ayağıma girdi. Haaland, Ronaldinho.
Ronaldinho belini kırdı. Ronaldinho aldı kaleye. Ronaldinho Baya. Ronaldinho neden diyor, neden? Romero'nun belini kırdı. Açıyı düzeltti. Vurdu. Kaleci Vitor Baia yine dur dedi. Yine dur dedi. Gerrard. Şimdi ters bir orta gelecek Gerrard'dan. Ronaldinho sıçradı, vuramadı. Declan Rice. Leao. Plasesi Baia. Yok artık. Perisic. Gerrard vurdu, Romero. Çok kötü vurmuştu zaten Gerrard. İğrenç vurdu. Midemi bulandırdı. Vitor Baia son anlarda kalesinde devleşti adeta. Kaleci geliyor mu? Kaleci gelmiyor. Gerrard orta. Haaland! Vurdu kafayı, attı golü. Erling Haaland. Bu sıcağa kar ne kadar dayanır demeye kalmadan buz gibi karı eritti Erling Haaland. Güneş sarısı saçlarıyla bir güneş gibi eritti o karları. Kıbrıs'ın umutlarını bitiriyor. Tıpkı Schalke'nin umutlarını bitiren Umut Bulut gibi. Erling Haaland. Son dakika gollerinin adamı. Son dakikaların adamı. Maçları çözen adam. Yine yaptı yapacağını. Yine. Yine o kafasıyla bir şekilde golü attı ama yemeyelim. Declan Rice. Uzaklaştır. Yapmayın çocuklar. Ruben Dias. Perisic. Ronaldinho. Haaland'dan tekrar Ronaldinho düşüncesi. Jordi Alba. Haaland kapat orayı. Marquinhos. Kaçırma. Ve maç bitti. iki bir. Erling Haaland'ın seksen sekizinci dakikadaki golüyle, galibiyet golüyle kazanıyoruz. Çok hak ettik. Şuna bak, on altı şut, on bir isabetli ve sekiz kurtarış yapmış Vitor Baia. Bir şutu var, o da gol ya. O pasta nasıl geçti yani? Şu gol bedavadan dandirik bir gol yani. Şuna bak, Donnarumma şunu nasıl çıkaramıyor? Donnarumma'nın çıkaramadığı bu pozisyona bak. Şimdi de Vitor Baia'nın çıkarttıklarını izleyeceğiz. Bu da Gullit'in golü, hemen karşılığını hemen verdik Allah'tan. Vitor Baia burada üzerine gelen topu artık yani bunu da tutmasın dedik. Erling Haaland'ın pozisyonu, Rafael Leao getirdi. Haaland ve Baia'nın mükemmel refleksi, artık buna da oha denir yani. Ronaldinho şurada bu pozisyonun öncesinde Romero'ya mükemmel bir çalım attı. Yani keşke bu gol olsaydı ya. Bundan sonra gelen kornerlerden gol ge- geldi ama yani keşke bu pozisyonda gol gelseydi hani. Gol zaten gelecekti. Yani bak az önce bizim yediğimiz gole bak. Şimdi Baia'nın çıkarttığı plaseye bak. Tam köşeye giden plaseyi parmaklarının ucuyla çıkarttı ya. Şu aç, şuna bak ya.
Ve bu da galibiyet golümüz Erling Haaland. Çok güzel bir kafa vuruşu ya. Çok güzel vurdu. Yani mükemmel bir santraforculuk, mükemmel bir kafa vuruşu. Orada boşa çıktı zaten. Bomboş pozisyonda da kafayla topu ağlara gönderdi. Gullit maçın oyuncusu olmuş. Haaland arkasından yedi buçukta. Biz en düşük dereceyi Immobile, Perisic, Koulibaly gibi isimler almış. Rakibimiz de en yüksek dereceyi nasıl Vitor Baia almadı diye adama sorarlar. Gole katkısı olan Alba ve Mbappe başı çekiyorlar. Onda, onda bile dört buçuk alan oyuncu, bizde Immobile dört buçuk almış. Nasıl becerdin lan? Neyse, beş yıldızlı oyuncumuzu koruduk en azından. Full bir seksen üstü oyuncularla olan maçımızı da Haaland sağ olsun kazanmayı bildik. Bu, bugünlük bu kadardı. Siz de kendi challenge fikirlerinizi lütfen yorumlara yazın. Daha fazla e, farklı videolarda görüşmek üzere mi diyeyim, ne diyeyim, yani ne diyeceğimi şaşırdım ben zaten yaşıyorum bugün çoğu zaman. Eğer videomuzu izleyenler varsa bilirler. Neyse, e, videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Açıklamada bıraktığım sosyal medya hesaplarımdan beni takip edebilirsiniz ve açıklamadaki Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you